Birlikte kendi şeyimi göstereceğim. Evet, burası kılıççımız. Şöyle ben size yapmadım burayı. Ben size yapmadım burayı. Evet arkadaşlar, şu an başka bir eve gidelim. Gidelim, gidelim arkadaşlar. Gidelim. Şu an gidiyoruz. Burası da bir Türk bayrağımız var. Gösteremedim. Türk bayrağı işte, bildiğiniz Türk bayrağı. Burada da değirmenimiz var. Değirmen arkadaşlar. Bayağı bir değirmen. Bunu kapasitemi ben yapmadım. Kuzenim yaptı. Üç katlı çatı katı da var. Değirmen. Ben size böyle göstereyim. Çünkü öbür katını daha yapmadım. Arkadaşlar. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan atlayıp ben böyle kafaya takmadan giderim. İyi günler. Gibi iyi günler gibi giderim. Arkadaşlar. Burası da benim evim. Hayır, Meryem'in evi burası. Meryem'in evi. Oturacak ev bile güzel olur da bittiğinde işte şimdi böyle işte burası da böyle şu şelale var. Şurada kaçıyor gösterdim önce. Burada da Toki Mahalle tabelası var. Azerbaycan can bayrağı var. Bir de tane daha Türkiye bayrağı var tepesinde. Evet arkadaşlar, size Toki Mahallemi tanıttım Minecraft'taki. Görüşmek üzere. Bay bay.